Evet efendim, Kebapland, Antalya ve şimdi de Bursa Turkish Cafe'deyiz efendim. Adaşım Yunus bize gerekeni anlatacak tabii. Önce yine Mehmet Ali Bey'den bilgileri alacağız. Paşa, Beyti, Sarma, İskender, Chicken kebap, ezme kebap, vitamin çiftliği ve daha neler neler var burada. Neler var daha burada.
Burada çok çeşitli yemeklerimiz var. Ee, öncelikle döner, ızgara çeşitleri, aynı şekilde pide, pizza olmak üzere ve bizim özel yaptığımız e, kendimize has menülerimiz var. İşte paşadır, evet Antep ezmedir.
Her şey var. Ama benim adaşım da var burada.
Evet, buranın e, sorumlusu, müdürü, genel müdürü Yunus Bey, Yunus Deniz.
Hangisi? Ya Ruhi merhaba ya أخي يونس، كيفك؟
Merhaba Yunus, hoş geldin.
عمي يونس لا ما بتلاقبش مع يونس، انت من عرسوس؟
أنا من Arsuz, من Egbert.
سلم كثير önce Arsuz'a.
Arsuz'a çok selamlar.
Nerede, kaçta açıyorsun burayı, kaçta kapatıyorsun?
Burası e, öğleden sonra saat ikide, gece sabah karşı üçte kapatıyoruz.
Evet.
Yani on üç saat e, bir çalışma saatimiz var.
Helal olsun sana. Ya Ruhi, helal Rabbak indi.
Dönerimiz tabii her zamanki döner.
Döner de güzel. Hepsine bakacağız şimdi.
E,
İçeride bir bakacağız. Bakayım neler var burada. Efendim merhabalar.
Merhabalar Yunus Beyler.
Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, sizleri sormalı.
Sağ olasın. Nasıl kebabımız burada?
Kebabımız harika efendim.
Yediniz.
Tabii ki yedik, ellerine sağlık.
Belli. Bu güzel mutlu bakışından belli yemişsinizdir.
A- aynen efendim.
Helal olsun size ya.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Neredesin sen ki?
Ben neredeyim?
Nerelisin yani?
Antakyalıyım efendim.
Ben en ya ruhi, en büyük Hatay Spor.
Ben Antakya.
Ver abi. Getir o şeyimi benim orada. Hatay Spor'u tutuyorsun değil mi?
Tabii canım.
Ya ruhi Hatay.
Gururumuz Hatay.
Sen nasılsın ki?
İyiyim vallahi. Sen nasılsın?
Nasıl lezzetimiz burada?
Ya, söylenecek söz yok.
Yok.
Şey, lezzet son durakta.
Az laf çok iş. Lezzet burada.
Çok iş. Adamlar yapmış.
Ay ay vallahi. Ay en büyük Hatay Spor. Ami Yunus, evet Hatay Spor. <laughs> ولك يا عيني صب لي تشرب وتغني، ولك يا عيني صب لي تشرب وتغني. Allah Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Merhaba. Ehle ve sehla. كيف الصحة؟
كويس kebap.
It's good.
Gut.
Yes.
Alles gut. Sprichst du Deutsch?
I cannot speak Arabic.
Arabe.
No, I cannot speak.
E, Deutsch? Germany.
No, English.
Ne? English.
Yes.
English, nein. English. Arabisch, Türkisch. كويس هون. كويس. Kebap كويس.
Yeah.
Ya? Gut, danke schön. Efendim kebap كويس dedi. Sağ olsun. Evet, içeri giriyoruz. Amiyonez gel. Evet. İşte bizim ya ruhi ziyara zengin. Evet. Say bunları Amiyonez.
Gel Yunus.
Soğuk mezelerimiz.
Evet. Soğuk mezelerimiz efendim.
Evet tabii ki. Sarmayı e, biz kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Taze günlük.
Evet, günlük sarma.
Evet.
Ya ruhi sarma. Ama zeytinyağlı değil mi?
Tabii zeytinyağlı. Ahmet Salah'ın ellerinden.
Evet, işte sarma. İşte sarma Ami Salah'ın ellerinden.
<laughs> Ahmet Salah.
Hmm.
E, tebbülesi, baba ganoush'u, mütebbeli, hummusu, zeytin salatası.
Evet, burada ne yapıyor?
Çeşit çeşit lezzetlerimiz. Ekmek alıyoruz.
Ne yap abi?
Ekmeğimizi alıyoruz Türk usulü sosumuzla her zaman. Müşteriler
Senin adın ne?
Süleyman.
Ya Ruhi Süleyman. Min انت؟ من Arsuz?
He?
Selam söyle Arsuz'a.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Meşhur Hatay kebapları, Zeki Gören kebapları.
Evet abi.
Hoş geldiniz. أهلا وسهلا يا شباب.
Merhaba, كيفك يا أخي؟
الحمد لله بدعي لك بالسلامة.
كم سنة صار لك هون؟
ها صار لي خمسة عشر سنة.
ما شاء الله.
أيوه.
مع الباترون كيفك Mehmet Ali?
اوه عمي علي تمام، رقم واحد.
رقم واحد. يا ولد.
ورقم واحد.
Selam söyle memlekete bakayım hadi.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Bütün sev eğer söylüyoruz, bekle bekle söylüyoruz.
Sen söyle sen.
Bütün sevdiklerimize selam aleyküm. Bizi sevmeyen Allah istofil.
Ya hadi bakalım Allah sıfır. Evet.
Evet, bu meşhur me
Kebaplar, tavuklar, Adana.
bu bulunmaz, eşi bulunmayan kebaplar bunlar. Bakın, renge bak, renge bak sen.
Rengi bile güzel.
Ee,
Evet, döneri keselim. Evet, dönerimiz de burada efendim. Önce min yakayı.
Arsuz'danım ben abi.
Arsuz'a selam söyle.
Buradan Arsuz'a hepsine selam olsun. Buradan hepsine selam olsun Arsuz'a. Bütün gurbetçilere.
Evet, döner bir tane koy ekmeğe görelim.
Tamam.
Evet efendim, görüyorsunuz. Amblemimiz bile güzel amblemimiz. Bursa Turkish Cafe. Antalya Kebap Land. Hepsi güzel. Hepsi ustalarla beraber aslan gibi bir müessese burası. Burada da efendim vitamin çiftliğimiz burada. Vitaminin kralı burada. Limonu, karpuzu, muzu, e, rımmanı. <laughs> Her şey.
her şeyle, portakalıyla, avokadosuyla, mangosuyla.
Evet abi, burası da bizim. Ver bakayım abi, çıkar bir ekmek. Çıkar şu, çıkar şunu. Ha? Enti mineyn? Ya ruhi Hatay mineyn ama Hatay.
Antakya.
Antakya.
Evet.
Selam söyle Antakya. Çalış.
Antakya'ya selamlar olsun.
Haydi at bakayım onu hemen. Ha. Haydi. Heh. Burada neler atıyorsun? Lahmacun.
Lahmacun, pide, pide çeşitleri, pizza, fatayr yapıyoruz.
Fatayr ya ruhel fatayr ya ruhel.
Evet.
Ha? Maalesef fark etmez. Selli bitti min beledek.
Hatay'a selamlar olsun.
Nereye Hatay?
Hatay, Antakya.
Neresi?
Harbiye.
Harbiye selam ya ki.
Harbiye selamlar olsun.
Şelaleler akıyor böyle bizim buradaki Mehmet Ali kardeşimizin Antalya'sı gibi böyle şelaleler. Evet, merhaba ammo. Bütün Ami Salah buranın ustası, bütün yemekler buradan sorulur. Şefi. كيفك يا عمي صلاح؟
والله الحمد لله، كيفك؟ منيح ان شاء الله.
يا روحي. مثل عمي سمير.
ايه نشكر الله.
وانت من اين؟
انا من الجزجلر، اسكندر الجزجلر.
Gözcüler, selam söyle gözcülere.
Buradan selam söyle.
Sen söyle, sen söyle. Allah yخلينا, Allah يخلينا انت يا اخي.
Selamım var. Selamım var.
كيفك منيح؟
Vallahi elhamdülillah kesin نشكر الله. Kesin.
Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler, ille de Hataylı gelin. Dünyaları verseler, ille de Hataylı gelin. İlle de Hataylı gelin. Haydi bakalım. Evet gelin abi şuradan. Son olarak ne diyorsun bu güzel mekan için? Dostlarıma ne söylüyorsun buradan? Yani gelsinler, yesinler.
E, Bütün bütün müşterimize tabii ki sürekli tavsiye ediyoruz. Elimizden gelen en güzel lezzeti biz kendimiz yapıyoruz. İddialıyız.
Abi Yunus, Ay Muhammed patronumuz.
Evet.
Evet.
Biz dükkanlarımızı açıyoruz. Böyle çok sevdiğimiz dostlara, arkadaşlarımıza teslim ediyoruz. Ve rızkımızı Allah'tan bekliyoruz.
Yer.
Umman'da olan herkesi de mekanlarımıza bekliyoruz.
Orada baba, burada Yunus.
O bir yerde babam, bir yerde abim, bir yerde kardeşim.
Orada Ali abi.
Çok şükür Allah'a, evet.
Ne güzel, helal olsun.
Hep dostlarımızla beraberiz, sevdiklerimizle beraberiz.
Sağ olasın. El sallayalım hep beraber, hadi bakalım. Haydi. Antakya, Hatay, İskenderun, Arsuz, Karakaş. Neşem ilacım benim, Hataylı güzel gelin. Neşem ilacım benim. Dünya.